Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto kariyerinin tam otuz yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu bölümde ne yapacağız? Ee, Barcelona maçı oynayacağız. Hemen ikinci maçını. Kendi evimizdeyiz. Bu arada Paris'teyiz. Fransa'dayız. Ee, bu sefer Barcelona bu formayı giysin. Biz de bu formayı giyelim. Topumuz da bu olsun ve maça başlayalım. İlk maçta iki bir yenmiştik. İkinci maçta zaman olacak. Ferran Torres maçı başladı. Bu arada Lewandowski'ni Bayern, Barca hala oynatmıyor. Neden bilmiyorum abi. Futbolu mu bıraktı yoksa oynatmıyorlar mı? Anlamış değilim. Sergio Ramos. Achraf Hakimi. Frenkie de Jong'da kaldı top. Bu arada arkadaşlar Alexander Alberto dünya rekoru olan Şampiyonlar Ligi'nde bir sezonda on dokuz gol atmak istiyor. Ronaldo on sekiz gol atmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde toplam ee, şey işte bir sezonda. Alberto'nun az gol var. Ee, bayağı gol atması lazım Şampiyonlar Ligi'nde. Ama bilmiyorum atabilir mi? O kadar. Biraz zor. Abi. Marquinhos. Kimpembe'miz yok bu arada. Ramos var. O da bu maçtan sonra Kimpembe'miz geri dönecek. Rafinha. Rafinha abi ne kadar oynadın artık topla. Donnarumma aldı. Donnarumma dikti. Ansu Fati hayır. Fati Donnarumma aldı. Top yine Fati'de. Fatih abi topu bırakmadı resmen. Yapıştı topa. Ansu Fati. Fatih Rafinha offside'daymış. İşte bu. Offside. Şut çektik. Fabian Ruiz. Alexander Alberto. Alexander Alberto gol atamıyor. Geçen maçta da zaten üç maçta bir gol atmıştı. Alberto resmen gol atamama bug'ını buldu. Abi. Abi faul. Penaltı. Ne olur Alberto kullansın. Yes Alberto. Hadi. Ve gol! Alberto sonunda gol atamama büyüsünü bozuyor. İşte bu. Geçen son oynadığımız iki maçta gol atamamıştı Alberto. Birinde zaten kart cezası vardı. Birinde de Monaco dört sıfır yendik. Golü yoktu. Ama şimdi attı penaltıdan. Ferran Torres. Marquinhos. Ferran Torres kötü geldi. O Donnarumma aldık. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı lan. Ha şimdi bitti. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Toplam skorda da üç bir öndeyiz.
Bence çeyrek finale geçeceğiz. Ama yine de bilemeyiz. Bu karşımızdaki Barcelona. Gerçek hayatta beş sıfırdan altı beş yapmışlardı. Şimdi de ne yapacakları bilinmez. Alexander Alberto yine geçti. Geldi geçti. Alberto tersten yakaladı. Abi. Yerden oynadılar Hector Bellerin. Hector. Hector verdi. Uzun oynadı. Ansu Fati. Ansu Fati verdi Rafinha. Rafinha Gavi. Şimdi Gavi. O da verdi Hector Bellerin. Neymar aldı ama tat oldu. De Jong taç atışını kullandı. Hector Bellerin'i. Hector Bellerin şimdi çıkarttı topu. Fabian Ruiz. Pasını verdi Mbappe. Mbappe verdi Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alberto gidiyor. Alberto geldi. Alberto geçti, Kunde aldı. Jose Kunde. Şimdi Rafinha. Rafinha. Sergio Ramos. Frenkie de Jong. Ansu Fati. Ansu Fati. Hayır. <laughs> Engellememiz lazım. Oh, engelledik. Aşraf Hakimi. Pasımızı verdik Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alexander Alberto geldi geçti olmadı. Christian Soler. Soler üstte gitti. Dakikalar artık seksen üç. Yenecek, turu geçecek gibiyiz. Christian Soler. Soler yine üst direk. Soler. Soler ve gol. Sonunda attı adam golü. seksen altıncı dakikada abi. Vurdu direkt. Geldi. Şutunu çekti, gol. dört bir toplam skor. Maç skoru da iki sıfır. Dakikalar artık seksen sekizi gösteriyor. Top Rafinha'da. Rafinha ceza sahasına girdi. Pas mı verecek, şut mu çekecek? Pas verdi Ansu Fati. Ramos'a kaldı. Frenkie de Jong Donnarumma kurtardı. Topu dikti. Ve maç bitiyor. iki sıfır yeniyoruz. Toplam skorda dört bir yenerek Şampiyonlar Ligi yarı finaline yükseliyoruz. İşte bu. Real Madrid dört sıfırla geçmiş. City iki bir ile geçmiş. Dortmund geçmiş. İnşallah Dortmund gelmez ya. Sıkıcı olacak çünkü Dortmund gelirse. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde rakibimiz Manchester City. Oo, zor rakip. İyi. Fena değil. İki maç edeceğiz arada. Abi oynaya bastım yanlışlıkla. yirmi birinci haftaymış bu arada. Öyle iyi öğrenmiş olduk. Bir de kendi evimizdeymişiz.
Oo, şimdi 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 diyoruz. Kendi evimizdeyiz. yirmi birinci haftada Angers Sko'ya karşı. Durum bir bir. Kötü. Gol atan isim Neymar Thomas. Neymar bir de doksan artı birde atmış. Şimdi Lens'e karşı yine kendi evimizdeyiz. yirmi ikinci haftada durum bir sıfır aldık. Sonunda be. Ligde birinciyiz averajla. bir sıfır Alberto atmış onda. Şimdi Alberto'nun kaç gol var? Burada dokuz mu? Oha, on gol atmalıyız abi üç maçta. Finale kadar gidersek eğer. üç maçta on gol gelmez. Bu sezon da gitti Ronaldo'nun rekorunu kırma. Mbappe bu arada beş gol atmış. Ama Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olma ihtimalimiz bayağı çok. Ligde de berbatız abi. Ligde altı gol bile atamamışız. Şimdi Paris Saint Germain Manchester City maçını oynayacağız. Kendi evimizdeyiz. Fransa'dayız. Paris'teyiz. Maça kim başlayacak? Daha doğrusu ıı, formaları düzenleyeyim. Topumuz da şöyle olsun. Ve maça Alexander Alberto başlayacak. Alberto maça başladı. Kylian Mbappe. Acaba finale kalıp bu sezonda Şampiyonlar Ligi'ni alabilir miyiz? Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden. Benjamin Mendy'de top. Benjamin Mendy. Achraf Hakimi. Achraf Hakimi. Achraf Hakimi. Verdi Alexander Alberto. Laporte aldı abi. Alberto gol atamıyor. Mukiele. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Abi artık atsana bir gol. Erling Braut Haaland. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Burada Kimpembe gelsin maça. Kimpembe'nin sakatlığı geçmişti. Kimpembe Ramos'un yerine maça girdi. Christian Soler. Alexander Alberto artık gidiyor. Artık bir zahmet git buradan. Alexander Alberto. Yürü Alberto. Yürü Alberto, almayın artık topu. Marquinhos. Ederson. Aymeric Laporte. Laporte. Kylian Mbappe gol attı. Kalenin içine girdi adam. Şut bile çekmedi. yirmi yedinci dakikada Ederson orada hata yaptı. Aymeric Laporte peşinden koşsa da gol olamayacağını şey yaptı. Yani golü durdurdu işte. bir sıfır öndeyiz. İyi. Bu sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız abi. Gomez. Erling Braut Haaland. Haaland. Alexander Alberto.
Alexander Alberto. Şampiyonlar Ligi'nde artık gol atamıyoruz resmen neredeyse. Artık o büyüyü bozmamız gerek. Gol atmamız gerek. O gol atmalıyız. Ve gol! O golü attık otuz sekizinci dakikada Alexander Alberto'yla. Büyüyü bozuyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki onuncu golümüzü atıyoruz. iki sıfır. City'nin içinden geçeceğiz. Aymeric Laporte. Ruben Dias. Oynadı Joao Cancelo. Cancelo. Phil Foden. Phil Foden. Aymeric Laporte. Laporte. Phil Foden yine. O da oynadı. Derken ilk yarı bitiyor iki sıfır. İkinci yarıya başlıyoruz. Erling Braut Haaland başlayacak. Ve başladı. Kevin De Bruyne. Aymeric Laporte. Erling Braut Haaland. Gomez. Cancelo. Foden. Nuno Mendes baskı yapıyor. Mendes aldı. Kylian Mbappe. Şimdi Alberto. Hadi gidiyoruz. Alexander Alberto. Bir çalım şöyle attı. Gol. Abi yapma be. Soler. Ee, buraya pas mı yapsak? Oyuncuya tarafta kaleci yakaladı. Lanet olsun. Orada geliyorduk gül gibi. Niye yaptınız? Calvin Phillips. Haaland. Alın artık topu. Calvin Phillips. Nuno Mendes, Phil Foden. Christian Soler. Dik dik topu. Calvin Phillips'e kaldı top. Faul mü? Abi ne yaptık orada biz? Alberto şeyde duruyor abi. Burada duruyor. Nuno Mendes. Marquinhos alamadık. Donnarumma. Dik dik. Kylian Mbappe. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alexander. Alexander Alberto ve gol sonunda be. Bir maçta artık iki gol atıyoruz. on birinci golümüzü attık Şampiyonlar Ligi'nde. İşte bu üç sıfır. Oha. Kevin De Bruyne. Alexander Alberto. Hat-trick yapmak istiyor. Benjamin Mendy. Lan bu hapiste değil miydi? Çıkmış herhalde.
Alexander Alberto. Hadi hat-trick. Hayır. Hayır. Hat-trick zannettim ben. Ne oluyor abi? Aa, hat-trick. Christian Soler. Atmadı, Alberto asist yaptı. Hat-trick. Alexander Alberto on iki gol, on ikinci golünü attı Şampiyonlar Ligi'nde. Hat-trick yaptı. dört sıfır yendik Manchester City. Oha. dört sıfır. Yuh. Alberto hat-trick. Şey bir gol işte. Real Madrid Dortmund bir bir berabere kalmış. Golleri kim atmış oradan? Carvajal ve Sözden. Ee, bir maç simüle edelim. İşte öylesine Stade Rennes maçı. Reims maçı. Stade Reims. İşte Stade Reims aynen. bir sıfır aldık işte. Bu. Ee, Lyon'la aynı puandayız. Bir bitmiyor abi aynı puanlık. Golü kim atmış? Marquinhos. Takım böyle tam. Oha! Bu ne? Herkesin kırmızı kart cezası var. Bu ne lan? Stoperimiz yok. Ne oluyor abi? Takım çökmüş. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.